Herkese kolay gelsin. Artık bundan sonra Hobitech'in ürettiği cihazla devam ediyoruz. Şimdi bir Passat beyaz kapağımız var. Biz soketlerini taktık. Siz arkadaşlarımıza da gösterelim dedik. Hangi cihazla iş yaptığımızı görün istedik. Burada program açıldıktan sonra buradan araçları seçiyoruz sol üst taraftan. Aracımız Passat beyaz kapak bildiğimiz üzere. Buradan aracımızı seçtikten sonra direkt arabaya bağlanıyoruz böyle bu şekilde. Burada bize pin yapılarını gösteriyor. Soket yapısını gösteriyor. EPS bağlantı soketini gösteriyor. Universal soketlerini gösteriyor. Hepsi güzelce 3D çizilmiş hepsi. Buradan kontağımızı açtıktan sonra